Evet, İzmir'de Aydın Hatboyu Caddesi'nde numara üç yüz on dokuzdayız. Burası İkizler Kasap. Kasabın önünde kömür ateşinde pişen böyle güzel kuzu kelleler
İçeri de göster. Bak dışarıda yanar.
ve arkada kanatlar var, değil mi Murat Ustam?
Evet usta.
Kanat var, bir de ayrıca sen tavuk da yapıyorsun.
Tavuk, piliç.
Ama kömür ateşinde var ya, arabayı park ettim, bunun kokusu sokağın öbür tarafına kadar gelmiş. İster inan ister inanma. Kokuyu takip ederek ben seni bulurdum yani.
Bu, bunu, bunu, bunu.
Ben seni bulurdum ya. Öyle maşallah güzel. Şimdi birazdan tadına bakacağız. Murat Ustam dedi ki bu kelleyi sana vereyim. Bu kelle yağlı ve güzel bir kelle dedi. Şimdi lavaşın, lavaşın üstüne lavaşın üstüne onu aldı. Evet, kellemizi tezgaha aldık. Kömür ateşinde pişen. Murat Ustam şimdi bunu bize ayıracak. Kelleyi ayıracak. Oo. Harika pişmiş. Nar gibi kızarmış. Güzel pişince de böyle ayırması da kolay oluyor değil mi Murat Usta?
E yani biraz kabiliyet istiyor ama ya.
Ha, kabiliyet de istiyor.
<laughs> Yani sade başına olmuyor.
<laughs> Sadece güzel pişmeyle olmuyor diyorsun. Pardon, özür dilerim ben. Sanki ben de pişirsem ben de böyle yapabilirim gibi geldi ama
Denersiniz.
olup olmayacağını görürsün diyorsun deneyince.
Tabii.
<laughs>
Hocam şimdi ben yavaş ayıklamıyorum.
Sen bana bakma. Sen nasıl rahat ediyorsan öyle ayıkla. Ben görelim diye yavaş yavaş ayıkla Murat Usta demiştim.
Ama özel, he, özel istedi diye yavaş ayıklıyor.
Şimdi Murat Usta'nın kafasını karıştırmayalım. O istediği gibi ayıklasın. Murat Usta kaç saat pişiyor bir tane kelle?
Beş buçuk saat.
Oo, bayağı da fazlaymış. Yavaş yavaş pişiyor ki lezzetli olsun değil mi?
Beyni de açtık burada.
Tamam, beyin de orada.
Yani genelde beyin yok diyorlar da.
Beyinsiz kuzu kelle olur mu?
Ya işte şu.
Harika.
Şuradan bakıyoruz. Boş.
Ayıklama bitti mi Murat Usta?
Bitti efendim.
Şimdi geldik pakete.
Yani şu baharattan güzel oldu.
Baharat da, baharat da koyuyorsun. Ha, karışık baharatın var senin.
Evet.
Buna da bakalım.
Fazla değil.
Oh, mis hafif hafif lezzetlendirsin.
Yeterli oluyor.
Ellerine sağlık. Evet, bunlar da kanatlarımız değil mi Murat Usta?
Evet.
Sıra sıra
Yani bir kilo çiğ kanat olduğu gibi takıyoruz, pişiriyoruz yirmi altı lira.
bir kilo kanat yirmi altı lira. Arkada kuzu kelleler var. Burada bütün piliçler var değil mi? Bütün piliç de veriyorsun.
Evet. Evet.
Bütün piliç ne kadar Murat Usta?
on beş.
Bütün piliç on beş.
Yani buradan çekebilirsiniz. Orada yanan kömürümüzü çekebilirsiniz.
Valla şu kokuları, şu kokuları alabilseniz var ya. Öyle muhteşem bir yer ki kömür ateşinde yağlar cızır cızır damlıyor. Piliçler var, kanatlar var, kuzu kelle var. Evet, bunlar da kanatlarımız böyle şişte. Bir şişte ne kadar var demiştim Murat Usta?
Komple bir şişte altı kilo var.
Bir kilo al. Evet, bir şişte al, altı kilo var.
Yani satışlarımız yarım kilo bir kilo şeklindedir. Mesela bu yarım.
Sen bana bir kilo kanat ver Murat Usta. Tamam, sen onu bir kilo yap.
Bunlar kapalı kutudur.
Ha, sen oradan hazır ölçüyü bulmuşsun.
Tabii. Tabii terazide tartılıp öyle ölçüleri takılıp bana gelir yani.
Oo, harika. Evet, bütün piliçler. Kömürde piliç.
Baharat ister misin?
Baharat mı? Çok az. Tavuğun tadını alalım. Etin tadını, tamamdır.
Tamam. Evet, farklı bir kelle ayıklıyoruz.
Şimdi bir kelle daha geldi.
Kellemizin çenesini açıyoruz. Hiç zorlanmadan.
Güzel pişti mi zorlanmaz be Murat Usta.
Tabii. İşin sırrı orada. İyi pişirmek lazım.
Ama ham madde de güzel olacak değil mi? Güzel güzel kuzu kellesi olacak yani, öyle koyun, koy, koç koyun olmaz.
E yani tek bunlar e, tabii tabii illa kuzu olacak. Yani koç koyun olmaz yani. Yani kellenin büyüklüğü önemli değil. Burada kellenin kuzu olması.
Önemli değil. Kuzu olması önemli. Yaşla alakalı bir şey bu.
Tabii canım. Yani, yani bir yaşında olması lazım yani.
Evet, evet. Soğuk söğüşte de aynen bu geçerli.
Tabii tabii.
Kelle tandırda da o geçerli. Şu gelen kokular mahvediyor zaten insanı. Nasıl böyle canı çektiriyor. Ama burada kömür ateşinin etkisi fazla değil mi?
Tabii canım.
Kömür de pişince.
Ya şöyle bir şey düşün. Kömür ateşinde her şey lezzetli olduğu için genelde insanlarımız mangalı tercih ediyor.
Aynen. Şimdi sen beynini çıkartıyorsun.
Evet.
Beyin çıktı.
Çıkardık şurada.
Beyin çıktı.
Şöyle boş.
Bir tane daha lavaş koyuyorsun değil mi? Yayın.